Tabii ben şunu yapıyorum. Her akşam yatarken manda yoğurdu, içinde tabii manda yoğurduyla iştigal edenler var mı bilmem.
Yetiştiricileri var.
Manda yoğurdu hakikaten kalitedir, çok iyidir. İki, onun içine şöyle Medine hurması doğrarım. 3 tane veya 5 tane. Ona biraz çay kaşığı kestane balı ve bir de içine yulaf atarım. Yulaf ezmesi. Bu dörtlüyü karıştırarak yer yatarım. Şifa. Yoğurdu önemli. Neyse, Eskişehir'deki belediyelerden bizde olan belediyenin bir tanesi, o sürekli bakraç içinde manda yoğurdumu gönderir. Ondan sonra bir de Ankara Mamak Belediye Başkanımız, o sağ olsun aynı şekilde temin ediyor. O da yine bizde olan bir belediyeden manda yoğurdundan bakraç içinde da geliyor. Ve böylece tavsiye ederim. Yani hani olmayiler ki derya içtedirler, deryayı bilmezler. Yani manda yoğurdunu da üretirsiniz. Dediğim gibi kestane balını da üretirsiniz. Ama kadro kıymetini bilmeyebilirsiniz. Ama bunu yapın, çok çok faydalı. Şifa.
Allah'ım size sağlık sıhhat versin efendim. Biz bunları kolaylıkla yaparız. Son olarak da uygun görürseniz bir isteğimiz var Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, arıcılar olarak tüm Türkiye geneli külliyede arıcılık toplantısı yapmayı rica ediyoruz sizden. Uygun bir zamanda uygun görürseniz çok sevinirim.
Zafer notunu al. Kendisinden de o işi organize etme görevini ver. Arıcılar Federasyonu'nun başkanı kim?
Ziya Şahin, ben de yönetimdeyim Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam, başkanla da görüş.
Çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanım.
Toplam kaç kişi gelir?
80 ilimiz var. İsterseniz 7'şer yönetim kuruluyla beraber 500 kişi.
Hepsi gelecek.
Hepsi gelecek Sayın Cumhurbaşkanım.
İşte kaç kişi?
550 kişi civarında Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam. Bizim muhtarlarla toplantıyı yaptığımız yerde onlarla bir yemekli toplantı inşallah yapalım.